GameTube'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir rehber video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Cam Studio 9'da render nasıl yapılır bunu göstereceğim. Cam Studio'yu açtık. Videomuzu buraya attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran var. Şimdi bu ekranı çözünürlüğünü ayarlayacağız buradan. Buradaki kısma deyip Project Settings var. Burada istediğiniz tarz yapabilirsiniz. 1080p, 720p, 480p ya da custom diyerek burada kendi özel çözünürlüğünüzü ayarlayabilirsiniz. Örneğin 1600'e 900 diyelim. Daha sonra apply'ledikten sonra köşeleri bu şekilde oturtalım arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz çözünürlüğü ayarlayabilirsiniz. Ya da yine Project Settings buradan 720p deyin. Yine aynı şekilde bunu buraya bu şekilde oturtalım. Daha sonra Share kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Local File var. Yine buraya. Gelen soruya OK. Burada gördüğünüz gibi çözünürlükler var. 480p, 720p, 1080p. Ya da arkadaşlar kendi özel çözünürlüğünüzü oluşturabilirsiniz. Add deyin. New deyin. Buraya yeni bir hani çözünürlükten hani mesela render yazın. MP4 ileri diyorsunuz. Burada size kısmı var. Buralar bu şekilde kalsın. Çözünürlük neyse ona göre ayarlayacaktır arkadaşlar videonun çözünürlüğü. Video settings frame rate 30 kalsın. Burasını main yapabilirsiniz. High level'i de 4.2 veyahut da otomatik arkadaşlar. Ya da yine aynı şekilde baseline'de yapabilirsiniz ama main biraz daha iyi olabilir arkadaşlar. Burada kalite ya da bitrate ama biz kalite üzerine. Kalite şu an %60. Bu 175 geçerse her ne kadar kalite artsa da boyutu da artacaktır arkadaşlar. Burasını %60 veya %50, yani minimum %50 olsun arkadaşlar. Renk modunu da NTSC yapıyoruz. IDO bu şekilde otomatik kalsın. İleri diyorsunuz. Son diyorsunuz. Daha sonra close dedikten sonra kendi yapmış olduğunuz kısma gelerek bu şekilde render yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi buradan herhangi bir çözünürlükte de ayarlama yapabilirsiniz. Örneğin render diyelim. İleri diyelim. Masaüstü kaydet, untitled project, son diyelim. Oraya ismini istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Ben örnek olarak gösterdim. Şu an zaten bir 10 saniyelik videoydu. Bunu da render'ın bitmesini bekleyelim bir.
Evet, render bitti. Son diyoruz. Daha sonra Untitled projeye gittikten sonra gördüğünüz gibi sağ tık, özellikler, ayrıntılar 1280 720 çözünürlüğünde render'ı yapmış arkadaşlar. Bu şekilde sizler de videolarınıza Cam Studio 9 aracıyla render yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese oyunlar.